Bazen gözümüzün önünde olan şeyleri göremeyiz, bazen de gördüğümüz şeyler hakkındaki düşüncelerimiz o şeyin amacından farklı ya da uzak bir konuya odaklanmış olabilir. Mesih'in hizmeti sırasında konuştuğu meselelere ya da verdiği örneklere, simgelere baktığımızda dönemin coğrafyasından ve kültüründen uzak şeylerden bahsetmediğini görürüz. Mesih konuşurken herkesin gördüğü, bildiği şeylerden bahseder, onlarla örnek verir ve bu şekilde onların bakış açılarına, düşüncelerine bir yenilenme getirir. Çünkü bildiğimizi düşündüğümüz şeylere göksel bir farkındalık ile baktığımız zaman kaybettiğimiz ya da daha önce anlamadığımız şeyleri yeniden keşfetmeye başlarız. Mesih'in bu hafta Luka on altıncı bölümde on dokuz otuz bir ayetler arasında konuştuğu şeyler tam da gözümüzün önünde duran şeylere bakışımızın değişmesiyle ilgilidir. Mesih dini önderlere ve kutsal kitap ile yoğrulmuş kültüre, kutsal yazılara onların düşündüğünden çok daha öte bir anlamla bakmayı öğretmektedir. Bu meselde zengin ve mutlu yaşayan bir adam vardır. Her günü adeta şölen vererek geçiren bu adamın kapısına ise Lazar adında bir adam bırakılırdı. Zengin adamın sofrasından düşen kırıntılarla karnını doyurmaya can atan Lazar'ın yanına gelen köpekler ise onun yaralarını yalardı. Bir gün zengin adam ve Lazar öldüğünde ise dünyadaki gördüğümüz bu manzaranın tersine çevrilmiş olduğunu görürüz. Zengin adam ölüler diyarında ıstırap içindedir ancak Lazar İbrahim'in yanındadır. Zengin adam, "Ey babamız İbrahim, bana acı, Lazar'ı gönder de parmağının ucunu suya batırıp dilimi serinletsin, bu alevlerin içinde çok acı çekiyorum" diyerek seslendiğinde İbrahim ona şöyle cevap verir. Oğlum, yaşamın boyunca senin iyilik payını, Lazar'ın da kötülük payını aldığını unutma. Şimdi ise o burada teselli ediliyor, sen de azap çekiyorsun diye cevap verir. Onların arasındaki uçurum o kadar derindir ki birbirlerine gidip gelmeleri de mümkün değil. Bunun üzerine zengin adam şöyle düşünür. Sana rica ederim, Lazar'ı babamın evine gönder. Çünkü orada beş kardeşim var. Lazar onları uyarsın ki onlar da bu ıstırap yerine düşmesinler. İbrahim ona şu cevabı verir. Onlarda Musa'nın ve peygamberlerin sözleri var. Onları dinlesinler. Zengin adam hayır İbrahim baba, dinlemezler. Ancak ölüler arasından biri onlara giderse tövbe ederler. Böyle dediğinde İbrahim şu cevabı verir. Eğer Musa ve peygamberleri dinlemezlerse ölüler arasından biri dirilse bile ikna olmazlar diye cevap verir. Biz İbrahim çocuklarıyız diye övünen ve elinde kutsal yazıları tutan İsrail halkına bu mesel bir tokat gibi gelmiş olmalıdır. Bir günahın ya da bir hatanın nasıl geri dönülemez sonuçları olduğunu gördüğünüzde Gerçekte o düşüş noktası yenilenmiş bir farkındalık ile ayağa kalkma gücünüz olacaktır. Eğer yanlış olduğunuzu kabul edebilecek kadar alçak gönüllü olabilirseniz bu mümkündür. Ancak bu şekilde gururunuzun ne kadar kötü olduğunu görünce tövbe edebilirsiniz. Ferisiler yarattıkları insan yapımı gelenekler ve insan çabasına dayalı işlerle İbrahim çocukları olmanın alçak gönüllü olmayı gerektirdiğini unutmuşlardı. Kendilerine benzemeyen halk için kutsal yasayı bilmeyen bu halk lanetlidir diyecek kadar gurura düşmüşlerdi. Yani gururlu düşünceleri onları ellerinde tuttukları kutsal yazıların gerçeğini görmezden gelir hale düşürmüştü. Zengin adam örneğine dönersek yaşamıyla toplumun çoğunluğuna göre daha azınlıkta olan kimselerdendi. Bugün de öyle değil midir? En fakir toplum içinde büyük zenginliği olan kimselerin yaşamı hepimizin gözleri önündedir. En iyisini giyen ve en iyisini yiyerek mutlu yaşayan bu zengin adamın adından bahsedilmemesi ise başka bir yargı işaretidir. Çünkü Tanrı'nın gözünde hiçbir şeyi olmayan biri gibidir. Yoksul Lazar'dan bahseden Mesih İsa gerçek zenginliğin Tanrı'nın elinden geldiğine dikkat çeker. Çünkü Lazar adı Tanrı'nın yardımı anlamına gelmektedir. Lazar dünyada en alttayken bu zengin adam toplumun en tepesindedir. Lazar bu zengin adamın şölen sofrasından herkesin ısırığından artan yemeklerin kırıntıları onları yemeye can atarken etrafındaki köpekler de sanki Lazar'ın ölümünü bekler gibi onun yaralarını yalamaktadır. Belli ki Lazar bu köpekleri kovalayamayacak kadar güçsüz ve yorgundur. Anlaşıldığı üzere zengin adam Lazar'ı içinde bulunduğu yerden görememektedir. Yani bu zengin adam başka şeylerle meşgul olan zihniyle Lazar'ı görmemeyi seçmektedir. Belki çoğumuz bu meseldeki Lazar'ın durumunda değiliz. Ancak buna rağmen sağlayamadığımız ihtiyaçlarımız var ve meseldeki Lazar'a bakmak Tanrı'nın yardımının uzak olmadığını öğretmektedir. Başkalarının nelere sahip olduğuna bakıp gözün tutkularında kaybolmak yerine Lazar kişisi düşüncemizi Tanrı'ya odaklamamızı ve bu şekilde ruhsal dünyanın farkına varmamızı telkin etmektedir. Zengin adam dünyadan sonraki yaşamında acı çekerken fakir adam İbrahim'in yanında teselli edilmektedir. Zengin adam bu durumda kendisine bir çıkış yolu olmadığını anladığında dünyadaki kendisi gibi zengin kardeşlerini düşünür. Lazar'ın dünyaya dönüp kardeşlerini uyarmasını ister. Ancak zengin adama verilen cevap hepimizin alması gereken bir derstir. Musa'nın ve peygamberlerin yazılarında mazluma yardım eden bir Tanrı olduğunu görmeyenler, Tanrı'nın ölüme diriliş veren sonsuz yaşam ile yenileyen lütfunu yine bu kutsal yazılarda göremeyecektir. Böylece Mesih bildiğimizi ya da anladığımızı zannettiğimiz yazıların tam tersini göstererek dünyasal ölçütlerimizin sonsuzlukta her zaman geçerli olmayabileceğini düşünmemizi istiyor. Kadim yazılara dikkatle bakmamızı hatırlatıyor. Mesih, Lazar benzeri bir yoksulluğu ve yardıma muhtaç olan durumu çarmıha gerildiğinde dünyanın gözü önüne sermiş oldu. Ölümü ve dirilişiyle Musa'nın ve peygamberlerin yazılarını açıkça herkesin anladığından ya da gördüğünden farklı bir şekilde gözler önüne serdi. Böylece diriliş ve sonsuz yaşamın kurtuluş getiren lütfun zaten bu kutsal yazılarda olduğunu doğruladı. Bu da bütün amacı dünyayı tüm zevk ve zenginlikle yaşamak olan kimselere tam tersi bir gerçeklik olduğunu gösteriyor. Sizi bu dünyada kendinize yeterli olduğuna inandıran ne varsa zenginlik ya da iktidar ya da dünyasal mal ve mülkün getirdiği şöhret veya güç, Mesih bu meselede bunların hepsini tersine çeviriyor ve bütün bunların ruhsal şeyleri görebilmemize engel olduğunu görmemizi istiyor. Şuna dikkat edin, Mesih burada dünyasal zenginliği yargılamıyor. Ancak bunları Tanrı'nın armağanı olarak görmeyip kardeşinden ve komşusundan esirgeyen düşünceyi yargılıyor. Acaba şu an olduğumuz yerde başkasının gözünden nasıl göründüğümüzü düşünebiliyor muyuz? Dünyaya, kutsal yazılara, kiliseye, gündelik yaşama dair öngörü, birikim, kanaatlerimiz Tanrı'nın gözündeki gerçeği görmemize engel teşkil ediyor mu diye düşünüp kendimizi sınamamız yerinde bir ruhsal disiplin olacaktır. Bu meselede dünyanın zenginliğine hayran olanlara, kendi benliklerine göre yaşayanlara İbrahim'in konuşması onlara en yetkin ağızdan şunu söylemektedir. Tanrı'nın yasa ve peygamberlerde sunduğu yaşam, özü lütuf ve merhamet ile dolu bir yaşamdır. Bunlara aracılık etmeyen herhangi bir düşünce, sonsuz yaşam gerçeğini görmemize engel olan bir tuzaktır. Rabbin yasa ve peygamberlerde açıkladığı yüreğini görmeden yoksula, mazluma, muhtaç olanlara yardım etmekten hoşnut olan bir Rab olduğunu da göremeyeceğiz. Dünyanın görmezden geldiği ya da unutmuş gözüktüğü kimseleri ya da sosyal katmanları göz önüne almayı unutmayalım. Unutmayın, Tanrı kutsal konutundaki tahtından öksüzlerin babası ve dul kadınların savunucusu olaraktan halkına konuşur. Çünkü her düşene destek olan iki büklüm olanları doğrultan bir Rab vardır.
Acıyan, merhamet eden, tez öfkelenmeyen bir Rabbimiz vardır. Mesih'in adında, kutsal ruhun gücünde göklerdeki babamıza övgü, yücelik ve şükranla ona hizmetimizi yenilenmiş bir başlangıç için getirelim ve tuzaklardan arınmış bir yaşam için dua edelim.